Bunu niye buraya koymuşlar ki? Çocukken ne kadar masummuş. Ama şimdi bir insan bu kadar sevgisiz olur mu? Bu kim? Sevgilisi mi? Ya ben kutumu alıyordum da yanlışlıkla düşürdüm.
Bunların yeri burası değildi. Çalışma odamda olması gerekiyordu.
Tamam, ben topluyordum zaten.
Ben hallederim.
Bu kız kim? Yani öylesine sordum. Kimse kim, beni ne ilgilendirir?
Yo, sorabilirsin. Sonuçta kağıt üstünde evli olduğumuza göre.
Ne alakası var? Kimle ne yaparsan yap, beni ilgilendirmez.
Niye sordun o zaman?
Öylesine sordum.
Ben çalışma odasına götüreyim.